Ayaz Vadisi'nde her gece ay ışığı donarak toprağa düşerdi. Bu vadi eski zamanlarda ayın kalbi olarak bilinirdi. Efsaneye göre gökyüzünden düşen bir taş, vadinin derinliklerine gömülmüş ve zamanı kontrol edebilen bir güç taşımıştı. Ay taşı. Yüzyıllar boyunca kimse o taşa ulaşamamıştı. Ta ki Nyra adında bir karga doğana dek. Nyra sürüsünden dışlanmış, sessizliğe alışmış, tek başına yaşamayı öğrenmişti. Diğer kuşlar geceyi dinlenmek için kullanırken Nyra geceleri dolaşır, ay ışığıyla konuşurdu. Çünkü onun içinde yankılanan sesler geçmişin fısıltılarını taşıyordu. Bir gece ay taşı binlerce yıl sonra ilk kez yeniden parladı. Vadiye yayılan gümüş ışık yalnızca Nyra'nın gözlerine ulaştı. Ve o anda her şey değişti. Zaman yavaşladı, rüzgar durdu. Gölgeler hareket etmeye başladı. Nyra ay ışığını takip ederek vadinin derinliklerine indi. Karşısına devasa bir taş çıkmıştı. Ama bu taş canlı gibiydi. Taşa her adım attığında geçmişin anıları gözlerinin önünden geçiyordu. Eski savaşlar, kaybolan krallıklar, unutuşla mühürlenmiş yüzler. Ay taşı Nyra'ya bir seçenek sundu. Ya zamanı eski haline döndür ya da geçmişin yükünü al ve geleceği yeniden yaz. Ancak her seçim bir bedel isterdi. Eğer Nyra geçmişi değiştirmeyi seçerse kendi kimliği silinecekti. Ama eğer zamanı bırakırsa gelecek sonsuza dek karanlığa gömülecekti. Nyra başını kaldırdı. Gökyüzü artık suskundu. Ve o an yalnız bir karga kaderin yeni taşıyıcısı oldu. Çünkü bazı kahramanlar savaşarak değil, sessizce fısıldayarak dünyayı değiştirir.